Evet arkadaşlar, Kutay oynuyor yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümdeki gibi yine Kutay oynuyor gibi girdim. Ya Kutay PvP hiç alışamadım. Alışacağım arkadaşlar. Bundan dolayı özür dilerim. Videolar hızlı hızlı geliyor arkadaşlar. Çünkü zaten yoğunluk Hunger Games üzerine. Ben yanlışlıkla şeyden çıktım. Bir daha gireyim. O zamana kadar başlamaz inşallah. Ah! Girdim. Ama kötü bir yerden başladım. Başlamışlar. Benim kötü bir yerden başlamam gibi başladılar. Ah! Şuradan çıkalım. Çık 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 çık. Abi. Hayır abi. Hadi. Kazanacağım. Kazanırım kesin. 8 oyuncu. Yok. 9 oyuncu varmış. Kesin kazanacağım. Azaldılar. Bifteğe bak. Şimdi nimete de bir şey diyemiyoruz. Ah, gelmeyin, keserim. Gelme. Keserim, gelme. Ha. Down down. Sky PvP'de hack kullandığı için atılmış. Buradan çıkalım. Ah, buradan girelim. Şunu açalım. Şunu alalım. Bu zehiri de ikinci slota koyalım. Ben ne kadar çok şey yapıyorum ya. Şunu deneyeceğim arkadaşlar. Önceki videolarda tuzak muzak diye korkudan hiç deneyemiyordum. Tuzak mıymış? Değil. Ortada sandık da yok ama tuzak da değilmiş. Açıl. Açıldı. Ben de ilk bastığımda duvara basmışım. Açılmıyor diye bir korktum. İşte enjeksiyon. Aa, haşlanmış patos. Evet, mantar güveciymiş. Haşlanmış patos değil. Buradan gidelim. Giderken de şunu yiyelim. Hadi, evet. Güzel. İsteyen alsın kase.
Hadi. Sevilen erkeğim, Hunger Games suyum. Hunger Game üçüncüsüyüm. Yanlış okudum. Hunger Game üçüncüsüyüm. Biz kaç kere birinci olduk aga. Belki yine birinci olacağız. Sen üçüncülüğün mü fiyatını yapıyorsun? Neyse şunu koyalım. Demir bot. Güzel. Şuradan atlayalım. Ve de devam edelim. Şuna bakalım ne var ne yok. Bir şey yok. Sistemin olduğu yer. Ben orayı biliyorum, hiçbir şey yok. Kat da uğursuzmuş, hiçbir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Şuradan hemen gidelim. Bakalım bu katta neler var. Yine. Yine mi? Yine biftek. Şu biftek bana bakıyor ve gülüyor. Gerçekten bu bana baktıkça ben hayattan soğuyorum. Oba. Ah, tamamdır. Ah. Hayır. Tam da benim dediğim gibi bir şey çıktı yazmış adam. O da küfürlü bir şey yazmış. Yani küfürlü, çok ağır bir küfürlü değil. Tabii ki ben edemiyorum. Videodayım. Çünkü ben kanalı küfürsüz videolar diye açtım. Yani küfürsüz video deyip küfür etmek olmaz. Çeviklik çeviklik. Birini şimdi mi içsem? Susadım. Adam susuyor ve çeviklik iksiri içiyor. Zenginliğe bak. Şuradan gidelim. Şu kapı açalım, girelim. Bölüm açmalı girmeli ya. İki tane şey demir bulmam lazım. Hiçbir şey çıkmadı. Samsung Galaxy Tab 3 açılımı yapan çocuk olsa bir şey çıkarırdı. Ya bir şey çıkması lazım. Aa, ölüm oyunu, hayır. Hayır. No. No, where is the what is the where is the what is the. Geçenki bölümdeki gibi adamı TNT ile vurmak istiyorum. Bunların yarısı demir zırh. Kafalık atan bana. Bana kafalık atan var mı? Bak ben bunu kolay alırım. Tamam. Okey.
Ha çevik içelim. Bunu da içelim. Durun. Tamamdır. İçtik. Şunu da yiyelim. Tamam. Ah. Top. Patla. Ah top. Sen de patla top. Ah. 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 Yes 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 yes. Ben kazandım arkadaşlar. Ben Kutay oynuyor. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Aslında Kutay PvP'yim. <laughs> Neyse arkadaşlar, mutlu oldum. İlk defa böyle, ilk defa değil de adam gibi PvP kazandım. Güzel oldu. Görüşürüz.